Selam güvenlik. Girebilir miyiz acaba içeri? Merhaba. Merhaba. Security, sen misin acaba? Hı? Merhaba. İsim neydi acaba? Geçebilir miyim? Geçemez miyim? Şuradan geçsem. Şuradan. Geri mi döneyim? Hmm. İlginç bir yer. Peki şöyle gidiyoruz, tamam. Hadi kızma. Gel la buraya. Gel la. <laughs> Neler varmış burada, bak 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 bak. Yeni keşfediyoruz buraları ha. Yeni keşfediyoruz buraları. Dur la şuradan gidelim bakalım bakalım bakalım. Bakalım kimler var buralarda. Abicim. Karavancılar kamp yapıyor. Mezar mı la şu? Hazreti Antalya'nın mezarı. Bak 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 bak. Ee. Selam canlar. Selam canlar. Yeni bir yer keşfettim. Umarım düşmem. Arka tarafa bak. Beldibinde gezerken böyle bir yer keşfettim tesadüfen. Biliyorsunuz her yere burnumu sokuyorum. Yıllardır buralardayız. Buralara gelip gidiyoruz. İlk defa görüyorum da. Allah Allah. Ne güzel yer. Ee, yatlar var. Tur yatları var. Bak. Bak. Bakınız. Burada da var abim. Bakınız, bakınız, bakınız. Beldibi bir olarak geçiyor burası. Beldibi bir olarak geçiyor lakin bizler yıllardır buralara gelip gidiyoruz. İlk defa görüyorum. Geçelim bakalım karşıda ne var. Biraz önceki güvenliği gördünüz. <laughs> Ondan izin aldık, geçiyoruz. Ee, bak, bak, bak. Halk plajı olabilir la burası. Şunlara bakar mısın, güzelliğine bak. Kaçırak mı bir tanesini? Hadi bakalım. Tesadüfen bulduğumuz Beldibi Halk Plajı arkadaşlar.
üç yüz Ispartalı'nın savaştığı mekana benziyor birazcık. Manitalar var, hatunlar var. Bak şimdi bir şey göstereceğim. Tamamen tesadüf. Şuradan geçelim şöyle. Evet arkadaşlar, bakmayın, yasak. Ayıp oluyor. Akşamlar işte bu tür yerlere kaçıp kafa dinlemek lazım. Kafa dinlemek lazım arkadaşlar. Hadi bakalım.
<laughs> Zaten öyle bir göbeği var.
Arkadaş F and B personeli olabilir. Bellboy, F and B. Barmen falan olursanız ama böyle manitalarla her akşam takılırsınız arkadaşlar. Çıkalım bakalım buradan da şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim. Sesten gürültüden uzak bir yere gidelim, konuşalım birazcık. Ramazan Tektaş isimli takipçi arkadaşım, selamlar. Minibar ve çalışma saatlerini sormuşsun. Her otelin farklı kuralları var arkadaşlar. Yani sekiz saatten fazla çalışıyor minibarcılar. Bilginiz olsun. F and B personeli her zaman on üç on dört saat çalışır. Mesai ücretini maaşınıza yansıtırlar. Sıkıntı olmaz. Artı bahşişiniz olur. Yani şu anki asgari ücretin iki katı kadar daha fazla bahşişiniz olur arkadaşlar. Şaka değil, gerçek söylüyorum. Düzceli isimli takipçi arkadaşım. Abi sen de Şafak Sezer görüyorum demiş. Evet. Öngörünüze bayıldım. Biraz Şafak Sezer, birazcık Cem Yılmaz, birazcık Fatih Terim <laughs> tarzı var. Katılıyorum. Acele etmiyorum biliyorsunuz. Acele etmiyorum biliyor, biliyorsunuz. Acele etmiyorum. Meşhur olacağım ileride. Bak burada güvenlikçi kız var. Gel bakalım ona. Gariban. Sevgilisi de internette konuşuyordur kesin. Bak şimdi. Ciddi ol. Bak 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 bak. Bak. Biraz önce telefona gömülmüş fıtı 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 fıtı. Güvenlikçi arkadaşlar. Telefonda falan. TikTok, MikTok, YouTube benim gibi girmeyin. Ben TikTok'ta yokum da. Telefona gömülmeyin. Güvenlikçi bayanlar çok şikayet var hakkınızda. Buradan devam ediyoruz. Minibar, F and B. Ha şu var. Çok fazla soru geliyor. Abi on beş yaşındayım. on altı yaşındayım. on yedi yaşındayım. Otellerde çalışabilir miyim? Çalışamazsınız. on sekizden önce otellerde çalışamazsınız. Bak buranın girişi yüz okutma. Tak okutuyorsun, giriyorsun. Kapı açılıyor. Güvenlik falan yok. Onun için arkadaşlar on beşten pardon on sekizden önce buralara gelmeyin. Biraz daşak muhabbetine soruyorsunuz. Farkındayım ama yapacak bir şey yok. on sekizi beklemeniz gerekiyor. Sadece stajyerler hariç konuşamıyoruz.
Kim geliyor arkada? Geç abicim. Geç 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 geç. Geç abi geç. on sekize gelir gelmez hemen gidiyorsunuz. Güvenlik sertifikası, sertifikası ve can kurtaran sertifikası. on beş, pardon on sekiz yirmi yaşlarında bu sertifikaları alıp ondan sonra buralara gelin. Arkadaşlar. Demedi demeyin. Türkiye turizm ülkesi. Buranın ekmeğini çok yersiniz. Abaza Türk erkeği gençler. Bol bol manita yaparsınız. Mustafa abi demiş dersiniz bak ileride bana dua edersiniz. Güvenlikçi ne yapıyorsun? Merhaba. Bak şimdi. Burada da başka bir güvenlikçi bayan var. Gariban oturuyor. Çayını, suyunu içiyor, oturuyor. Evet. Kendimizi aynadan gördük. Abi bazı yerler çok güzel. Kulübesinin etrafını, sağını, solunu güzelce böyle derli toplu halde yapmışlar. Ama bazı yerlerde görüyorum boktan. Niye? Bu otel personeli olduğu tipinden belli olan Urfalı, Hataylı arkadaşım manitayı almış gidiyor. Biraz önce geldiğim yer var ya. Oraya gidecek. Havanın kararmasına da bir saat var. Hava karardığında orada kerkinecekler. Ben yapmıyorum. Arkadaşlarım yapıyor. <laughs> Abi ne kadar hayat ya. Çok fazla karı kız muhabbeti yapıyorsun diyorlar. Yaparım tabii. Ne var? Her zaman diyorum Mustafa Sürek Türk erkeğinin ve Türk hatunlarının bilinçaltı. Gel abicim gel. Şimdi bir iki manitayla tanışalım. Uzun zamandır manitasız geziyoruz. Uzun zamandır derken bir iki haftadır. Sıvacı, malacı ihtiyacı olan var mı? Evet. Palm Beach. Buradan bak bu otelin bu otelde iki sene önce pandeminin bitmesine yakın bir manita yapmıştım. Kızı burada beklerken R yirmi beşim vardı o zaman. Şerefsiz R yirmi beş. Şimdiki Kawasaki, o zaman R yirmi beş. <laughs> Kızı aşağıda bekliyordum ya. Arkadan bir siren sesi duydum. Piu! Baktım jandarma. Dedi abi kimlik alabilir miyiz? Alabilirsin. dokuz yüz T L cezayı köstü bize. Merhaba merhaba bak. Abi ki var ya korkudan ayaklarım titriyor. Merhaba. Bak böyle yapacaksın işte. Yoksa altımıza sıçıyoruz. Köpekten çok korkarım. <laughs> Bunu da gavurlardan öğrendim. Gavur kızları var ya. Hemen geliyorlar. Kedi köpek gördü mü? Çömüyorlar köpeğin önüne. Sevmeye başlıyorlar. Amına koyayım. Açlıktan geberiyor köpek. Isıracak bacağından. Böyle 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 geziyoruz. Böyle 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 geziyoruz. Ama yani Rus hatunlar kedi köpek gördü mü çömüyorlar. Başlıyorlar sevmeye.
Yoruldum la, yürü yürü. Şuradan bir kola alalım. Bir de Tadelle çikolata. Basalım gidelim sahile. Ne yapalım işte arkadaşlar, böyle boş vakitlerde. Mesela ben on iki sekiz nöbeti olduğumda, on iki sekiz nöbeti tuttuğum zamanları vaktim çok oluyor. Geliyorum halk plajıdır, sokakta, caddede, pazarda. Ne yapıyoruz? Ava çıkıyoruz. Ava çıkıyoruz ama bazen de avlanıyoruz. Ben evliyim falan filan diyor. İyi dedim, o zaman niye yalnız geziyorsun aman yapayım, evliysen kocanla gez. Beni yorma. Boş boşuna kalori harcıyorum. Arıyor kola, arıyor disco falan var ya. Aynısını yapıyorum vallahi bak. Yapıyorum yani, yapıyoruz. Dedim ya, sürekli başörtülü görüyorum buralarda ya. Aha bak. Bunlar sonra Müge Anlı'ya çıkıyorlar. Kızım evden kaçtı. Falan filan. Bak bir tane motorcu arkadaşım. Gidemiyor. Abi çekik gözlüğü atmış arkasına. Baksana. Çekik gözlüğü atmış Kırgız. Onların götü büyük olur. Bu da çalışmaya gelen personel. Götü büyük derken yani biraz kilolu olur. Kilolu bayanlardan çok özür diliyorum. Bak o da eşini taciz ediyor. <laughs> Eşini taciz ediyor. Eşinin poposuna muayene yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar bunlar biraz otel personeli, sıpacı mıpacı. Ne yapıyorlar? Kaçıp kaçıp geliyorlar buraya. Şöyle bir girelim de. Manzarayı görüyorsunuz değil mi? Böyle bir manzara yok ya, yemin ediyorum var ya. Böyle bir manzara yok. Elimizi değiştirelim. Arkadan gelen arkadaşlar var. Onlarla onlarla karşılaşmak istemiyorum. Buranın esnafları var, esnafları. Esnaflardan kaçacaksın arkadaş. Esnaflar Türk müşteriyi sevmez. Türkleri sevmezler. Niye? Bizler pazarlıkçı müşteriyiz. Pazarlık yaparız ve almayız. Onun için sevmezler. Ama gavur pazarlık yapmaz. Falan filan, Inter Milan. Böyle Kırgızdır, mırgızdır oralardan gelen kızlar genelde spacı olur. Veya animasyoncu olur. Çok güzelse. Yoksa işte böyle H K, katçı, meyit falan filan. Onları da bizim Türk erkeği ne yapıyor? Alıyor getiriyor buralara. Konu nereden açıldı? Biraz önceki motordaki arkadaş. Öyle. Dut diyelim, dut. Dut neydi Rusça? Gel buraya. Gel buraya. Rusça dudun ne olduğunu bilen var mı? Böyle bir video var mı ya dünyada? Böyle bir YouTuber var mı? Evet arkadaşlar. Sizlere güzel görünürüm. Aha da dut. Güzel.
Biraz sahile gidek de. Hatun çekek. Hatuna bakak. Video çekek. otuz bir değil. Abi şu yol var ya bak şu yol. Komple bizim yerli otel çalışanı. Belli. Nereden? Sahilden gitsek çok ses var. Neyse bu videoda selam kelam daşak muhabbeti. Bundan sonraki videolarda böyle halk plajı olur. Otellere, otellerin plajlarına gireceğiz. Manitaları, manitalarla konuşacağız. Arkadaşlar böyle spontane gelişen bir video olmadı. Planlayarak ve tasarlayarak bu videoyu çektim. Ama çekim kalitesi ve ses kalitesi berbat. İdare edin birazcık. Ondan sonra cima böyle durumlar sevgili arkadaşlar. Bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Antalya'dan selam kelam bu şekilde görüyorsunuz. Havalar oldukça yağışlı, yağmurlu ve kapalı havalar mevcut. Yazın tadını çıkartamadık bu sene. Şöyle bakalım. Bilekliğimizi de Victoria's Secret vardı, Victoria. O hediye etti. Hediye etti ama parasını biz verdik. Nasıl hediye anlamıyorum. Neyse bakalım. Sevgili canlar, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Abone olmayı, bildirim tuşlarını açmayı unutmuyoruz. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.